Süper film Halil Dilmen, yılın filminde Kartal Tibet'le Sezer Güvenirgil'i sunmakla gurur duyar. Tanri Sahidimdir. Tanri Sahidimdir, iftiraya uğrayan ama günahsızlığına sadece Tanrı'yı şahit tutan bir genç adamın hikayesidir.
Ölürüm, teslim olmam! Gidin! Gidin diyorum size! Günahsızım ben! Günahsızım! Namusumun hakkını istedim! Gidin!
Tanri Sahidimdir, sevdiğinden zorla koparılmış bir genç adamın acılarını, onun büyük aşkını, evlat sevgisini, hayat kavgasını anlatan son yılların en muazzam filmi oldu.
Abi mabi dinlemem. Hakkın bu senin. Evdekilere bir şeyler alırsın. Göreyim.
Sağ ol abi, sağ ol.
Tanri Sahidimdir. Kıymetli rejisör Osman Seden'in yönettiği Tanri Sahidimdir de, sinemamızın kudretli aktörü Kartal Tibet, güzel ve zarif yıldız Sezer Güvenirgil, Önder Somer, Kadir Savun, Asım Lipton, Cavidan Dora, Küçük Yıldız Müslüm Ertuği rol aldılar.
Konuş! Gebertirim!
İmdat! İmdat!
Nerede buluşuyorlar? Nerede o Taksim'deki günah yuvası?
Baba!
Yavrum, oğlum, Ercan'ım.
Kurbanın olayım Ahmet. Allah aşkına. Her şeyim, her şeyim senin olsun.
Silahını atıp dışarı çıkmazsan içeri gireceğiz. Sana 10 dakika müsaade ediyorum.
Velet seni, gel buraya.
Her şey bitti de şimdi beni gözetlemek mi kaldı? Yılan, pis yılan! Beni çok mu seviyorsun?
Çok. Süper film, prodüktör Halil Dilmen'in takdim ettiği son senelerin en güzel filmi Tanri Sahidimdir sinemamızda.